Birinin seni görmezden gelmesi neye benziyor biliyor musun arkadaşım? Şimdi birazdan bir örnek vereceğim. Böyle akşam saatlerinde ya da belli anlarda onu aramak istiyorsun da ya da mesaj yazmak istiyorsun ya. Böyle eline her baktığında bu vereceğim örnek aklına gelecek. Birazdan söyleyeceğim 6 bakış açısını da hatırlatarak sana gelecek ve inanılmaz güçlü hissedeceksin kendini. Baştan söyleyeyim. Bu yüzden sonuna kadar izlemeniz sizin için çok çok faydalı olacak. Başınıza gelmiş olabilir. Benim çok başıma geldi. Birine elini uzatırsın ya, senin böyle elin havada kalır. Tokalaşmana karşılık vermez. İşte birisi seni görmezden geliyorsa aynen bu elin havada kaldığında ne hissediyorsan aynı duyguyu hissedersin. Böyle bir önemsiz, böyle bir hiçe sayılmış hissedersin. Yani bu duyguyu hepiniz bilirsiniz. Şimdi bir kere bu video neyle ilgili? Birisi sana elini uzatmıyorsa ve sen elini uzattığında boşta kalıyorsa onun elini çekip de tokalaşmaya zorlamak üzerine değil bu video. Hani bunu baştan söyleyeyim bir kere. Hani bu metafor o kadar güzel ki bazen biz karşı tarafın elini uzatacağını sanarak elimizi uzatabiliriz. Bak bu da bir yanılgı. Ya da elini uzatmaya zorlayabiliriz. Bunu kafaya takabiliriz. Bu da bir yanılgı. Ama elini uzatan biri varsa ve tokalaştıysan sonra alıştığında uzattığında sana elini uzatmıyorsa işte burada görmezden geliyorsa ne yapabiliriz? Bu video bununla ilgili. Artık her böyle bir mesaj yazma isteğinde bu aklınıza gelebilir. Geçen bir arkadaşım vardı. Ya Erdem dedi, birkaç kere görüştük dedi. Hikayelerime çocuk bakıyordu başta, sonra bakmamaya başladı. Sonra yazmıyordu zaten. Ben de bakmayayım mı hikayelerine dedi bana. Tahmin edin bakalım sizce bu 6 maddeden sonra ne yapmış olabilir bu arkadaşımız? Birinci nokta şu. Benle konuşuyorsa, görüşüyorsa, muhabbet ediyorsa ve sonradan görmezden geliyorsa, böyle geç yanıt vermeler yapıyorsa, yani elini uzatmışken sonra elini birden çektiyse bir kere burada şunu düşünmeniz gerekiyor. Gerçekten bende olan bir şeyden dolayı bu kişi geri mi çekilmeye başladı diye önce bir düşüneceğiz. Hani bazen kendi hatalarımızı göremeyebiliriz. Bazen kendimizde olan şeyleri fark edemeyebiliriz. Bu konuda çok dürüst bir erkek size bunu söylüyorsa çok şanslısınız demektir. Çünkü genelde erkekler bu konuları çok açık tanımlamazlar kadınlar gibi. Burada uzaklaştığını söylemez. Belki kriterleriyle ilgili bir şey olmuş olabilir. İlişki deneyimi ilerledikçe. Belki beklentilerine karşılık verememediğini hissetmiş olabilir. Bunun bir sürü nedeni olabilir. Bizim yapacağımız şey, sıkıntı bizden kaynaklı olduğunda %100 emin olduysak hatamızın ne olduğu konusunda farkındalıkla seni görmezden geldiğinde iletişim kurmayı, bağ kurmayı seçebilirsin arkadaşım. Burada bağ kurmayı seçin ama sıkıntı sendeyse. Bir arkadaşım vardı. Neden yazmıyor diye bana sorduğunda dedim ki çok sıkıştırmışsın onu. Biraz baskı uygulamışsın. Birazcık korkmuş dedim. Bu yüzden dedim birazcık uzak durmaya başlamış. Birazcık en ilkel dürtülerinde tehdit vardı. Kendi konforuyla ilgili bir tehdit algıladığında geri çekilir. Dolayısıyla bak çok birazcık sıkıştırmış olabilir misin dediğimde arkadaşım ona göre yapılanarak tekrar müdahale etti duruma.
İkinci durum ise şu, bazen taktiksel yaklaşır bazı erkekler. Ben buna Brad Pitt sendromu diyorum. Yani böyle bir cool'lukta, böyle bir egoyla seni üstüne kışkırta kışkırta eğer ki sana yaklaşıyorsa bir kere ona vazgeçebileceğini ve bunu hızlı bir şekilde yapabileceğini ona hissettirmen lazım. Ona göre hareket almalısınız. Şimdi sizi güçsüzleştiren hataların biri de şu oluyor. Üç de şu, sana elini uzatmasa bile aslında hani sana elini gönül olarak ilişki anlamında uzatmasa bile sanki karşı tarafın ilişki olarak geldiğini sanma hadisesi. Burada da aslında size karşı sempatisiyle sizin kadın olarak hoşlantı anlamındaki duyguları karıştırmamak, kadın olarak sizden hoşlandığını destekleyen kanıtları bulmak gerekiyor arkadaşlarım. İşte bu karıştığı zaman da bu sefer de burada takılmaya başlıyor. Beklentiyi büyütüyorsun, verdiğin anlamı arttırıyorsun. Seni görmezden gelmeye başladığı zaman ya da istediğin beklentiyi alamadığın zaman burada takılmaya başlıyorsun. Neden takılıyorsun aslında? Başta kurulum yeteri kadar net değil. Bu adamın senden hoşlandığını destekleyen kanıtı say dediğimde ya işte beni aradı bir kere diyor. İşte bana güzel şeyler söyledi diyor. Ama yeteri kadar kanıt değil bakın bu. Daha güçlü kanıtların olması gerekiyor bununla ilgili. Dördüncü nokta, eğer hırs yapıyorsanız, öfkeleniyorsan, nasıl beni görmez, yargılıyorsan, suçluyorsan peşinde bunlar da gelir. Kızgınlık gelir. Bir kere bunun nedenlerini anlamanız gerekiyor. Gerçekten durumu iyi değerlendirebilmek için. Çoğu kadının yaptığı şeylerden birisi de şu. Beşinci nokta. Neden tercih edilmiyorum? Yani beni neden tercih etmedi sence? Şimdi bunu genelde kadınlar soruyor arkadaşlar. Şimdi seni birisinin tercih etmemesi ya da etmesi şimdi adamın kriterlerine göre değişebilir ama bu kriterlerin senin değerinle ya da değersizliğinle bir ilgisi yoktur. Çünkü herhangi birinin kriterleri genel geçer bir doğru değildir. Karakter, güzellik ya da bu konuyla ilgili değerlendirmelerinin bir onayı değildir. Sanki kadınlar adamın bu konuyla ilgili kendileri üzerindeki bu kararını tüm dünya nüfusunda çok değerli hüküm veren bir karar gibi aslında düşünüyorsunuz. Böyle bir şey yok güzel arkadaşlarım. Çünkü onun da tercihleri senin tercihlerin farklı olduğu gibi olur. Belki de kendi kriterleriyle de ilgili değil. Adamın kendi koşullarıyla ilgili ya da kadının kendi koşullarıyla ilgili de olabilir bu durum. Altıncı nokta, bazen de aranızda bir oyun başlar. Bakın bu hikayelere bakma olayları aslında bir oyundur. Hani oyun başlamıştır ve oyunu bir başlatan vardır ve oyuna katılan vardır. Oyun nasıl bozulur? Yani oyun nasıl başladıysa öyle bozulur. O ilk örneğe gelmek istiyorum. Hikayedeki benim arkadaşımın hikayelerine bakayım mı bakmayayım mı diye. Sen eğer ki bakansan ve burada bakacağın şey onun yaptığı ya da senin yaptığından ziyade aranızda olan ilişki düzeyi. O ilişki düzeyine göre hareket alacaksın. Zaten aranızda bir bağ olduğunda senin ve onun dışında bir de ilişkiniz olmaya başlıyor. Orada zaten kendiliğinden hikayelerine de bakıyor durumda olursun. Eğer ki böyle aranda bir elektriği hissetmiyorsan, yani Elini uzattığında senin elini havada bırakmışsa birinci kural geçerli. Ne yapacağız? Kendi yolumuza bakacağız arkadaşlarım. Altıncı kuralda eğer bir kişi o oyunun içerisinde olmak istemiyorsa her halükarda sizin kendi yolunuza bakmanız gerekiyor. Bu gözlemliyorum. Bakın karşı tarafa, gerçekten kim ve sen onu nereye koyuyorsun ve sen onu kim sanıyorsun? Prenslere ve prenseslere dönüştüren bizleriz. Seni görmezden gelip gelmemesini kafana takmadan önce de arkadaşım karşındaki bir kişiye bir bak, net bir şekilde bir gör. Gerçekten o kim ve sen onu ne olarak düşünüyorsun, ne olarak algılıyorsun, nereye koymuşsun gönlünde, kalbinde, aklında. Sezen Aksu'nun parçasıyla bitirelim. Onursuz olmasın aşk demişti yıllar önce. Şimdi de onursuz da olabilir aşk dedi. Sizce ne durumda mesela? Aşkta mesela gurur olmaz arkadaşlarım bence. Ama aşkta onur bence olmalı. Aşk onursuz olacak noktaya geldiğinde sen dahil kendini kimse saymaz. Seni yeterince önemsemeyen bir insan da senin önemsediğini hissetmeyecek. Sende bu duyguyu oluşturmuyorsa işte bu hissi kendine ve bunu hak edecekleri her zaman saklamalısın.